Evet, bugün Bursa'dayız. Bizim için çok değerli olan öğrencilerimizin tebliğlerini dinliyoruz. İslam dünyasının 110 farklı ülkesinden getirdiğimiz, burslandırdığımız öğrencilerimiz şu an içeride tebliğlerini sunuyorlar. Yaklaşık 3000 öğrencimizin 2000 tanesi akademik seviyede bulunan öğrenciler ve bunların sunmuş olduğu, ortaya koymuş olduğu bir takım akademik çalışmalar var. Bunları topluma kazandırmak, kendilerine bir özgüven kazandırmak ve farklı coğrafyalardan deneyimler elde etmek adına bu çalışmayı icra ediyoruz.
Ben Deniz Aslan Şeyhu, Arnavutluk'tan geliyorum. Lise, lisans ve yüksek lisans eğitimimi Türkiye Diyanet Vakfı'nın burslusu olarak tamamladım. Burada kendimizi akademik olarak ifade etme imkanı bulduk. Osmanlı'nın son döneminde yetişmiş bir alimin portresini tanıtmaya çalıştım.
İsmim Ahmet Aslanov, Ankara Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Uluslararası İlahiyat Lisans programıyla Türkiye'ye geldim Ukrayna'dan eğitim almak için. Tebliğimin ismi, sunumumun ismi Osmanlı Mirası Ahıska.
Merhabalar, ben Aysen Serin. Türkiye Diyanet Vakfı'nın burslu öğrencisiyim. Ankara İlahiyat'ta yüksek lisans öğrencisiyim. Uluslararası bir öğrenciyim, Fransa'dan geliyorum. Çok renkli ve müstefid olduğumuz bir sempozyum oldu. Çeşitli ülkelerden gelen arkadaşlarımızın sunumlarını, tebliğlerini dinlemek oldukça verimliydi.
Merhaba, benim adım Fatima, ben Hindistanlıyım. Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakülte 2. sınıf öğrencisiyim. Türkiye Diyanet Vakfı'nın burslu öğrenciyim ben. Bu sempozyum çok faydayı dokunmuş. Çok arkadaşlarımla, uluslararası arkadaşlarımla tanışmış oldum.
Uganda'dan tutun Gana'ya, Endonezya'dan Malezya'ya birçok coğrafyada farklı İslam alimleri ve şehir kültürlerini konuşuyoruz. Tabii bu işin güzel tarafı da Bursa'da bunu konuşuyoruz. Alimler, eserler ve mimari dediğimizde aklımıza gelen şehrimiz Bursa. Bu programı Bursa'ya da yapmanın ayrı bir özelliği var bizim için. Osmanlı'nın ilk baş şehri burası. İslam dünyasının, Osmanlı'nın ilk önemli medreselerinin burada kurulmuş olması, şehir kültürünün burada oluşmuş olması, çok kültürlü bir toplumun burada yaşamış olması açıkçası Bursa'nın seçimini bizim için değerli kıldı. Dolayısıyla o yüzden Bursa'dayız. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Destek veren herkese, emeği geçen bütün kuruluşlara teşekkürlerimizi arz ediyoruz.